Merhabalar, ben Lüks Konut Uzmanınız Mehtap Solak. Neredeyiz? Urla Atatürk Mahallesi'nde. O denize sıfır yalı dairelerimizdeyiz. Ve bugün yanımızda bu yalı dairelerimizin mimarı, müteahhiti Ümit Öztunç Bey var. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz Mehtap Hanım.
Hoş bulduk. Bugün projeyi birlikte tanıyacağız.
Tabii ki.
Bize biraz kendinizi anlatır mısınız?
Ben 2004 yılında Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nden mezun oldum. Mimarlık bölümünden. O gün bugündür mimarlık yapıyorum zaten. 2007 yılında da müteahhitliğe başladım. Ama genel anlamda Maraş ve Elbistan bölgesinde çalışıyordum. 3 yıldır da Urla'dayım.
Çok güzel. Yani şöyle, Ümit Bey çok anlatmıyor ama binlerce projeye imza atmış ve Elbistan'da ben çok duygulanıyorum gerçekten bunu öğrendiğimden beri.
26 bloktan oluşuyor toplamda.
Hı.
700 dairelik bir toplamda yaptığım, müteahhitliğini yaptığım projeler var. Ama onun haricinde tabii binlerce mimari projesini yaptığım projelerim var, imza attığımız.
İmza attınız ve bunların hiçbiri depremde zarar görmedi arkadaşlar.
Evet.
Nasıl yaptınız?
Ya nasıl yaptım? Yani aslında yaptığımız bir şey yok. Yapılması gereken neyse onu yaptığınız zaman zaten bir problem yaşamıyorsunuz. Biliyorsunuz ülkemiz bir deprem bölgesi ve İzmir'de maalesef bir deprem bölgesi.
Hı.
Ve bizim sektörümüzde yaptığınız şeyin değeri 10 sene sonra, 20 sene sonra, 30 sene sonra anlaşılabiliyor. Biz genel olarak insanlar ne yapıyoruz? İşte bir yapıyı alırken ya da işte bakarken, incelerken kapısına bakıyoruz, penceresine bakıyoruz, işte seramiğine bakıyoruz. Halbuki bunlar sizin hoşunuza gitmedi, değiştirebileceğiniz şeyler.
Kesinlikle.
Ama evet, yani dekorasyon dediğim şey insanların gözünü boyamak için yapılan bir şey.
Süs, dekor.
Ama önemli olan bunun içeriğinin ne olduğu. Şimdi biz Elbistan'da içeriye baktık. Süs sonraki bir iş. Burada da bu projede de mesela ben buraya bodrum yaptım. Denize sıfır bir yer yapıyoruz. Şöyle gösterebilirsiniz.
Evet, onu soracaktık arkadaşlar lütfen. Neyle yaptınız onu da çok merak ediyoruz.
Yaklaşık, evet onu anlatacağım. Burada jet grout var. Bizim yumuşak zeminlerde uyguladığımız temelin daha sağlam olabilmesi için. Yaklaşık bir 125 tane şeyimiz var. 15 metre derinliğinde binanın altında kolonlarımız var. Ve bu evet, onun bir değişiği, başka bir türü.
O fore kazığı dediklerimiz değil mi? Evet. Bildiğimiz dilden söyleyelim.
Evet, onun bir başka türü.
<laughs>
Yaklaşık 8 aydır bodrumu bitirdim. İzolasyonlarını falan da yaptım. Gram, nem, rutubet, bir ıslaklık yok. İşinizi düzgün yaptığınız zaman karşılığını alıyorsunuz. Yani ben küçükken daha lise çağlarımda Fuat diye bir abim vardı. Şunu söylemişti ve ben her zaman bunu kulağıma küpe ettim.
Ne yaparsan yap, istersen ayakkabı boya ama en güzel ayakkabıyı sen boya demişti bana ve ben de yaptığım işi severek yapıyorum ve en güzelini yapmaya çalışıyorum. Maraş'ta zaten Ümit Öztunç dediğiniz zaman bütün herkes bilir, yaptığımız işleri de bilirler. Nasıl bir müteahhit veya ben çok müteahhit de demek istemiyorum kendime, mimar olduğum için bunu çok hani sindiremiyorum açıkçası içime.
Mimar, evet.
Müteahhitlere bakış açısı belli çünkü.
Evet.
Ne iş yaparsan yap, en iyisini sen yap. Hep kulağımda küpeydi ve ben de başladığım günden bugüne dek hep en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Eminim bu projenizden sonra da İzmir'de herkes Ümit Öztunç'u tanıyacak, bilecek.
Hedefim oydu.
Gerçekten
Gelirken de oydu. Elbistan'a bir damga vurdum. Urla, işte Güzelbahçe, Seferihisar, Çeşme bu bölgeye çalışmayı planlıyorum. Bu bölgeye damga vurmayı istiyorum. Başarabileceğime de inanıyorum.
başaracaksınız gerçekten.
O birikimim olduğunu da düşünüyorum.
Kesinlikle.
Umarım her şey güzel olur diye düşünüyorum.
Çok güzel olacak. Şimdi bize birazcık projeyi anlatabilir misiniz? Burada toplam 12 dairemiz var.
Doğru.
Yakında satışta arkadaşlar. Bu hazırlıkların hepsi sizin için. Ne zaman teslimde onu önce öğrenelim.
12. ayın sonunda bitirmeyi planlıyoruz.
Aralık sonunda teslim. Oturumu hazır.
Evet.
Anahtar teslim.
Evet.
Evet. Şimdi biraz detayı öğrenelim.
Şimdi projemiz 872 metrekare bir arsaya oturuyor. Bina oturumuz.
Denize sıfır.
Evet. Denize sıfır. Önü plaj zaten. Mehtap Hanım, şezlonglar falan da var.
Tabii. Evet.
872 metrekareden oluşuyor. 260 metrekareye oturuyor bina ana yapımız. Her katımız 310 metrekareden oluşuyor. Bu 310 metrekarenin içerisinde 77 metrekareden 4 tane 2+1'imiz var.
Hı hı.
Zeminde birinci katta 2+1 dairelerimiz var. En üst katta da çatı dubleksi dediğimiz ama biraz daha farklı. Bitince daha iyi göreceksiniz bunu.
Çok evet ortaya çıkacak. Çok güzel.
140 metrekareden oluşan 3+1 dubleks dairelerimiz var. Onun yanında yine İzmir'de olmayan bir şey yaptık. Bodrum katta her daireye bir tane plus oda dediğimiz bir oda veriyoruz.
Bu sürpriz de arkadaşlar.
Ben söylemiş olayım.
Gerçekten ben <laughs> ilk kez duydum böyle bir şeyi.
<laughs>
İlk etapta acaba nasıl olur, nedir derken sonra bir sürü bir sürü böyle fikirler oluştu. Gerçekten çok kullanışlı. Ve Bodrum'da sıfır nem.
Evet.
Evet.
Bodrum kattaki odayı da içinde banyosu, işte mutfak tezgahı olan bir şekilde dekore ettik. Herkesin misafiri mutlaka gelecektir.
<laughs>
Yani o misafir kendi de rahat etmesi açısından böyle bir şey düşündük ve iyi olacağını düşünüyoruz bu şeyin.
Evet. Bodrum deyip geçmeyin ama yani adı Bodrum ama orası muhteşem olacak yani.
Evet, evet tabii yani 1 metre yukarıda. İnşallah. Onun haricinde projemizde dış cephede Sinterflex cephe uygulamamız var. Yerden ısıtma zaten klasik artık herkesin yaptığı bir şey.
Herkesin yaptığı.
Akıllı ev sistemimiz var. Otomatik panjur. İşte şehir dışındayken evinizdeki eşyaları, elektronik eşyaları kontrol edebiliyorsunuz.
Havuzumuz var mıydı?
Tabii ki böyle bir projede olmazsa olmaz havuz, zaten havuzumuz da var.
<laughs> Evet, kesinlikle. Denize girmek istemediğinizde arkadaşlar, bir de herkes denizi sevmek zorunda değil. Burada çok güzel, muhteşem bir havuzumuz var. Görüntü olarak da çok şık olacak gerçekten. Ve her dairemizden denizi görüyoruz. Yani bildiğiniz burada manzaramızı ne kapatır?
Doğru.
Benim meşhur lafım. Uçaktan başka bir şey kapatmaz.
Doğrudur.
<laughs>
Buradaki projenin en önemli özelliklerinden bir tanesine değindiniz. 12 dairenin tamamı da deniz görüyor.
Kesinlikle.
Salonlarından deniz manzarasını görebiliyorsunuz.
Bahçeli isterseniz aşağı katlarımız bahçeli olacak. Yok ben bahçe istemiyorum daire derseniz 2+1, 3+1 konseptlerde. Ya muhteşem bir proje. Ben çok heyecanlıyım buraya çalıştığımız için. Ve Ümit Bey'le tanıştığım için gerçekten çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Ben de sizinle çok daha iyi işler yapacağımızı düşünüyorum Mehtap Hanım.
Kesinlikle.
Umarım birbirimize iyi geliriz.
Evet, inşallah, inşallah. Ne diyoruz? Satmamız için neler mümkün? Takipte kalın. Biz size bütün detayları, işte projemiz bu anda, şu anda hepsini paylaşacağız. Hoşça kalın şimdilik.
Hoşça kalın.
Teşekkür ederiz Ümit Beyciğim. Sağ olun.
Görüşmek üzere Mehtap Hanım.
Görüşürüz.